Biz nasıl yapıyoruz? Bu teknik detaya biraz girmek gerekirse sünnetli insanlarda sünnetsizlere göre vasküler sistemde değişiklikler olabilir. O yüzden sizin labia minora oluşturacak boyutta büyük bir flap kaldırmakla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu flap'in yaşayabilirliği ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Biz kendi modifikasyonumuzda nasıl güvenli bir şekilde vajen küçük dudağı oluşturabileceğimizi ortaya koyduk. Bununla birlikte zaten yaptığımız vajende, oluşturduğumuz vajende klitoris zaten vardı ama bu klitoristen labia minoralara doğru duyu ilerlemesini sağlayabilmenin bir formülünü geliştirdik. Halihazırda zaten uzmanlık tezim olarak sinirlerin e, inervasyon modelleri ve bu inervasyonun hangi yönde olabileceğiyle ilgili nörotropizm üzerine birçok çalışmam var. Bu çalışmalarım yayınlandı. Linkini zaten makalenin aşağısına koyarım. Bu çalışmalarımı PubMed'den bulup okuyabilirsiniz de. Bu teoriler sonunda gerçeğe döndü. Normalde sadece klitoriste olan duyarlı alan artık klitoristen aşağıya doğru vajen iç dudaklarında duyarlı hale getiriyor.